Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçen çok güzel bir efsane totem açılımı yaptım. Kutu açılımı. Mortis çıkmıştı. Mortis'i çok seviyoruz kargayla beraber. Mortis'imizi kasacağız. Gel buraya. Lan az kala ölecektim ha. Şu an bu harita Mortis'e göre değil ama olsun. Mortis'i kasacağım arkadaşlar. Maxlayacağım. Tamam, bunu da aldım. Şurada bir tane bul var, onu döveceğim birazdan. Kutu kırmak biraz zor oluyor ama olsun. Şu yukarıdaki mevzuya gitsem aslında onları bitireceğim de. Şöyle bir tane daha kırayım. Oha, aşağıya bakın. Şöyle yapayım yoksa öleceğim ha. Şunu da aldım. Tamam. Şimdi bu adamı dövebilirim ben. Neredesin? Çabuk gel. Neredesin? Buradaymış. Oo, Shelly. Dostum sen Shelly misin? Kargalarımın tadına bakmak ister misin? İlk 10 kupamızı aldık. Hemen seri bir kupa kasmaya devam edelim. Burada biri sıkıyor içeri doğru. Gel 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 gel. Ya kaçma, öleceksin işte. Niye kaçıyorsun? Bu arada kargalarımı şimdi salacağım arkadaşlar. Şunu da aldık mı? Mis. Oo, burada mevzu var. Koş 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 koş. Çok güzel. Beleşten aldım arkadaşlar. Ya uzak dur benden bak. Benden uzak dur. Öldürmek istemiyorum seni. Sen kaşındın. Bu arada şeyi yanlış yaptım. Onun için öyle oldu. Bir hamleyi yanlış yaptım. Tik beni öldürür mü? Of, çok güzel bir vuruş oldu. İkinci 10 kupamızı aldık. Hemen üçüncü maçımıza başlıyoruz.
Şuradan bir yükümüzü alacağız öncelikle ama tabii ki şu içerideki Dynamike'ı unutmayalım. Maalesef kusura bakma Mustafa. Mustafa'cığım özür dilerim. Mortis'e bakın ne güzel bir karakter ya. Şu kutuyu verir misin bize? Şurada da yukarıda bir tane Nita var. Onu da döveceğim birazdan. Nita gel. Bu niye bana vurmuyor? Lan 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 lan. Ayıyı unuttum ben. Hayır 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 hayır. Hayır be. Gittim sap gibi öldüm ha. Kendi hatam ama eğlence arkadaşlar. Tabii de Mortis'i burada kullanmak biraz zor. Duvarlar olduğu için hani çarpabiliyorsunuz, takılıyorsunuz. Şu kutuyu almadan önce şu Brock'u öldüreyim. Merhaba. Sasa. Görüşürüz kanka. Beryl merhaba. Gel Beryl. Kaçma. Kaçamazsın dedim sana. Şu yükleri de alırsam. Mis. Bak şuna bak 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 bak. Poçin. Poçin 014. Merhaba. Gel kaçma. Ultiyi bana kullandırtma gel. Hadi mayınına da gireceğim bak. Nazkal öldürecektim mayına bak. Bunu da aldık. Vay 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 vay. VTF merhaba VTF. Tut bakayım kargaları. Çok güzel. Hemen 10 kupamızı da buradan aldık. Arkadaşlar 20 dakikada 250 kupa yaptım. Şimdi haritanın değişmesini bekleyeceğim. Çünkü duvarlı harita olduğu için Mortis için çok zor oluyor. Harita değiştikten sonra hemen Mortis'imizi 500 yapmak üzere yola çıkalım. Şöyle çıkışımızı yaptık. 250 kupa diyelim. Şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Albay var burada. Merhaba albay. Kusura bakma albay. Seni almak zorundayım komutanım. Şöyle arkadaşlar vuralım buralara doğru. Yıktık. Şu yükü de alalım. Haritanın değişmesine daha çok saat var. Bekleyemiyorum. Mortis'le hemen karakterimize kasmak. Bir iyi alabilir miyim acaba?
Kaşınıyor ya. Bak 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 bak. Lan az kala ölecektim ha. Hainliği görüyor musunuz arkadaşlar? Biri vurunca hemen öbürleri de vuruyor. Şunu bir yakalayabilsem. Dynamic oyna buna, oyna buna, oyna buna. Beni de sen öldürsün. Oyna buna. Aha, aha, ne yapacaksın lan, ne yapacaksın şimdi? 11 yüklü. Dynamic'in sonu. Kaçamadı bizden arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza başlayalım. Kim var karşımızda? O oraya gidilmez. Yakın mesafede direkt beni öldürür o. Burada kim var? Gale var. Ya Gale. Hayır hayır, Gale gel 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 gel. Lütfen vurma. Vurma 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 vurma. Vurdu arkadaşlar. Hemen şimdi seri bir kupa kasılımına geçelim. Bakalım neler yapacağız. Bir görelim. Arkadaşlar Mortis'le kasmaya devam ediyoruz. Taşlar olduğu için tekrar tekrar çok zorlanıyorum. Çünkü sürekli kaydığım zaman taşların oraya gidiyor. Bunu alır mıyım? Alırsın hadi. Bir tane daha, çok güzel. Biri gitti. Vuramıyorum taşlardan dolayı. Çok zorlanıyorum. Mortis'in taşları delip geçmesi lazım. Kanka vurur musun? Vurur vallahi bana. Kaç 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 kaç. Adam bir de üstüme kaya atıyor ya. Meteor atıyor. Bu da buraya kıracak zaten büyük ihtimal. Tamam, bu oyunun birincisi Shelly arkadaşlar. Bu Shelly'yi indiremem ben. Ki zaten şu map'te hiç birinci olmam çok zor oluyor. Olduğum oluyor ama nadir. Bakalım şöyle kimler var kimler yok. Mesela bak burada şu an buna gidebilseydim alırdım. Hepsi yakın dövüş. <coughs> Buradan mesela ben birinci olabilirim ikisinin arasında.
Hadi. Hadi be ya, bir tane kaldıydı. Vursaydım bir ölmüştü. Hemen bir maç daha yapıyorum. Son maçım olarak. Çok acele ettim aslında. Bir tık daha geride kalsaydım çok güzel olacaktı. Burada kim var rakibim olarak? İnşallah yakın dövüş yoktur. Kaybolmuş. Burası var ya gerçekten Jackie'nin yeri veya işte Dynamic. Burası şu an çok riskli. Baksanıza adamın 4 yükü var. Ben nasıl gideyim oraya? Mortis ile kaçış planı olsun bu videonun ismi, olsun mu? Adam da var ya hiç acımıyor lan. Demiyor ki lan bu adamın yükü yok. Bırakayım bunu. Ice Viper. Arkadan da Edgar atlayacak. Abi girdiğim yere bakın ya. Herkes bıraktı. Şu an bana oynuyor bakın. Lan git öbür taraftaki adamlara vursana. Atlarsan kaçarım. Atlarsan kaçarım dedim sana. İlk üçe girmem lazım. Bunun canı az arkadaşlar. Sessiz olun. Bunu alabilirim belki. Daha alamam. Şöyle üzüntü işareti yapsam bana vurur mu acaba? Ulan o da bana vuruyor, bu da bana vuruyor. Halen bana vuruyor. İyice üzüntü işareti yaptım. Lan acısana bana. Bu şey var ya çok felaket Leon. Şu an beni bıraktılar galiba. Evet, harika bir şey oldu şu an. Gidip ölümüm arkadaşlar. Hem zaten öleceğim hem de adam ayıp olmasın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hemen çıkışımızı yapıyoruz. 250 kupa bir önceden turnuvadan, 150 kupa da buradan aldık arkadaşlar. 400 kupa kastık. Hemen hemen. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Şu an 410 kupamız Mortis'imiz var ve bunu 500 yapacağız arkadaşlar. Haritanın değişmesi lazım ama iyi seyirler şimdiden.